Ebu Nacih Elvarbaz İbn Siriye, Rama'den rivayet edildiğine göre şöyle demiştir: Resulullah, Siyavı, bize öyle bir hutbe verdi ki, kalplerimiz titredi ve gözlerimiz yaşla doldu. Biz de, ey Allah'ın Resulü, bize veda hutbesi gibi nasihat et, dedik. Dedi ki, size Allah'tan korkmanızı ve üzerinize bir köle bile tayin edilse dinlemenizi ve itaat etmenizi tavsiye ederim. Zira sizden kim yaşarsa çok ihtilaf görecektir. Öyleyse benim sünnetime ve Raşid halifelerin sünnetine sımsıkı sarılın, ona sımsıkı sarılın ve dininizde yeni icat edilenlerden kaçının. Zira yeni icat edilen her şey bidattir ve her bidat da bir sapıklıktır. Ebu Davud ve Tirmizi rivayet etmiştir. Bu şerefli hadis, Allah korkusuna sımsıkı sarılmanın ve günahlar hariç olmak üzere emir sahiplerine itaat etmenin önemini vurgular. Müslüman toplumda birlik ve istikrarın önemini vurgular. Ayrıca Peygamber, Siyavı, in sünnetine ve Raşid halifelerin sünnetine sımsıkı sarılmayı ve kargaşa ve ihtilaf zamanlarında bunlara sıkı sıkıya bağlı kalmayı teşvik eder. Son olarak dinde bidatlere ve yeni gelişmelere karşı uyarır, çünkü bunlar fitneye, dalalete ve peygamberlik yolundan sapmaya sebep olur.